Merhaba sevgili dostlarım, sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben yorumcunuz Sinem Okçu. Umarım keyifler yerindedir. İnşallah her şey yolundadır. Beni sorarsanız ben iyiyim dostlarım. Yine size güzel bir kahve tarot açılımıyla geldim. Uyan kısımları alın, uymayanları kabul etmeden evrene gönderin. Bütünü kolektif niyet alarak kapattım arkadaşlar. Kim izliyorsa onun niyetine, hayrına olmasını diliyorum dostlarım. Beğenen elleriniz dert görmesin arkadaşlar. Ee, bazı arkadaşlarım var bana sitemleniyor ama arkadaşlar e, göründüğü gibi değil. Gerçekten videoları e, çekmek, uğraşmak zahmetli. Burada on on beş dakika gibi gözüküyor ama e, onun için yüklemesi var. Zaman ayırmamız gerekli. Ortamın gerçekten uygun ol- olması gerekiyor. Yani size on beş dakika gibi gözükse de bize bir saat. O yüzden emeğe saygı lütfen arkadaşlar. İnşallah güzel bir şekilde uyumlanmanızı diliyorum. Hadi bakalım. Kim izliyorsa onun niyetine olmasını diliyorum. Bakalım şöyle. Ben fincanımı açıyorum arkadaşlar. Bütünü kolektifi niyet ettim. Ne varsa görünsün bakalım şurada. bir ve beş görünüyor arkadaşlar. Bir sayı var. Ee, burada yalnız biraz boynu bükük kalmış bir insan görünüyor. Yani on beş gündür sanki böyle sıkıntının içerisinde olan bir insan gözüküyor arkadaşlar. Yani iki haftadır e, böyle bir duygusal ya da sıkıntılı bir evreden geçen bir insan gözüktü. Yolların arasında kalmış arkadaşlar bu kişi. Bakın şöyle. Yani arada derede kalmış. E, yalnız böyle siyah bir kalp var. Yani içi de kararmış, sıkıntılı. Özellikle böyle balıksanız, akrepseniz, yengeç burcuysanız biraz e, sıkıntının içerisinden çıkmaya ya da bu sıralar böyle çok çalışıp e, yorgun düşmüş de olabilirsiniz. Ruh haliniz böyle biraz değişken ama önünüz çok ferah. Yani böyle sıkıntı yaptığınız gibi gitmeyecek arkadaşlar. Büyük bir toparlanma görünüyor. Şurada esmer, biraz sakallı bir insan görüyorum dostlarım. Yani sanki böyle e, gözü sizin üzerinizde çıkmış. <clears throat> Arada çok güzel bir at görünüyor arkadaşlar. Şu kısımda bir at görüyorum. Şahlanmış resmen, sanki böyle ayakları tepeye doğru kalkmış, benden yana çok güzel görünüyor. Yani bu insanla ilgili bir muradınız, niyetiniz, özellikle bu aralar düşündüğünüz bir şeyler e, sanki size de malum olacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Bir yerde S harfleri, e, C ya da Ç var. İsim ya da soy isim diyebilirim. Bir de E harfi çıkmış. Böyle bir insandan e, destek alabilirsiniz, güç alabilirsiniz ya da hani niyet ettiğiniz kişi de varsa ona da yorun. <clears throat> Özellikle yani böyle sanki e, bir görüşme olacak bir niyetiniz var. Biraz e, sanki korktuğunuz bir şeyler de görünüyor arkadaşlar bu kişiden. Yani böyle çekindiğiniz belki ruhsal anlamda olabilir. Ama aşılacak gibi gözüküyor her şey. Sanki böyle kararsız kaldığınız bir e, durumun içinden çıkıyorsunuz arkadaşlar. Biraz para var. Maddi yönden böyle dağılmış ama e, ufak tefek böyle hane içerisine girecek arkadaşlar. Dışarıdan içeri doğru bir e, giren maddi yönden sanki sizi böyle besleyecek bir durum olacak. Böyle çok kıskanıp geri çekilmiş bir insan görünüyor arkadaşlar. Yani sanki böyle e, kuyruk da çıkmış arkasında. Yani vesvese yapmış, bir şekilde sizle ilgili bir e, duruma takılmış olabilir. Kendi kendine e, yorum yapan bir kişi diyebilirim arkadaşlar. Böyle e, arkası dönük ama içi vesveseli. Yani belki bunu soramadı. Ondan ötürü de sizinle alakalı arada bir kalmışlık e, olabilir arkadaşlar. Böyle ikizler terazi özelliğinde olan biri diyebilirim. Yani arafta kaldığınız e, bir takım böyle konular var. O da düşünüyor, olumsuza yormuş. Yani kenara çekilse de aklı sizde e, ve kıskançlık yapan bir insan diyebilirim arkadaşlar. Böyle bir ortama da dahil olacaksınız ama dualı bir şey gözüküyor arkadaşlar. Yani hani belki mevlüt tarzı olabilir, dini bir e, ortam olabilir. Yani sanki böyle dua edilecek bir e, topluluk, ortam. Yani size de çok yarayacak gibi hissediyorum. Birinin uğurlaması olabilir arkasından. Sanki böyle bir e, gidiş, belki umre olabilir arkadaşlarım. Yani birini uğurlayabilirsiniz, dualı bir yer, e, ortam olabilir. E'li T'li harfler çok net çıkmış. Burada gördüğüm. E, biraz şu kısımda arkadaşlar değiştirmek istediğiniz bir şeyler de var. Sanki e, bir yolu ayırmışsınız. Böyle ikiye doğru bölmüşsünüz. Yani hani yol ayrımına gireceksiniz ama bu işle ilgili de olabilir. Ya da bir şeyleri yapayım, uğraşayım diyorsunuz. Sonuna kadar gitsem değecek mi dediğiniz e, bir takım konular var. İsminde de İ harfi olan birinden de e, yardım görebilirsiniz ya da bir konuyu açıklığa getireceksiniz, çıkaracaksınız. Yani hani şu an belki e, karar veremiyor olabilirsiniz ya da bir seçim noktası olacak gibi görünüyor arkadaşlar sizde. Çok güzel bir balık var. Şu kısımda arkadaşlar belirgin çıkmış. Böyle resmen ucu açılmış. Yani büyük bir iş yapabilirsiniz. Belki de haneden e, düşünen biri olabilir. İşle ilgili bir e, niyet ettiyseniz bir konu varsa. Yani böyle büyüteceğiniz bir e, durum ve çabanız da gözüküyor arkadaşlar. Para yönünde e, şu an takıldığınız ya da uğraştığınız durumların arkası çok güzel ve açık çıkmış.
Ve bir bayrak görünüyor. Yolun ucunda çıkmış arkadaşlar. Böyle bir bayraklı bir iş var. Ee, dört kişi böyle karşılıklı bir görüşme sağlanacak. İki kişi böyle karşıda çıkmış. İki insan bu tarafta gözüküyor arkadaşlar. Kadın da var, erkek de var. Ee, bir toplantı ya da bir olay konuşulacak. Yani e, bütüne alınacak gibi böyle uzun zamandır hani beklemede olan bir konu olabilir. Karar veremediğiniz bir durum olabilir. Bununla ilgili böyle e, kararsız kaldığınız ya da netleşmeyen bir durum şu an e, sağlanacak gibi gözüküyor arkadaşlar. Bir hafta on gün içerisinde olabilir. Böyle hakkınızı da alamadığınız biri var. Sanki böyle çok kızıyorsunuz, sistemleniyorsunuz. Sürekli böyle aklınızda e, uzun zaman geçmiş sanki böyle araya bir zaman dilimi girmiş ama yani yine de e, buradaki payınız ya da hakkınız diyeyim. E, ihtiyacınız olan sanki böyle bir zaman da gözüküyor arkadaşlar. yedi çıkmış. yedili bir tarih içerisinde niyetiniz ya da bu işinizde bir hareketlenme diyebilirim. Yani bir hareketlenme olacak ya da e, ufak da olsa hani hakkınız olan bir şeyin böyle elinize geçme durumu olabilir. Pay da olabilir arkadaşlarım. Nasibinizi alacaksınız. Yani sonuç alacağınız bir takım durumlar görünüyor arkadaşlar. Böyle R harfi olan biri de çok belirgin çıkmış. Aslan ya da böyle e, inatçı birine benziyor. Koç, oğlak olabilir arkadaşlar. Bu burçlara bakın. Böyle peşinizde inatçı da birisi var. Ama kafası da böyle dimdik duruyor. Yani sanki böyle e, sizinle alakalı konularda çok dik başlı davranıp e, biraz böyle kalbinizi kırmış ya da yormuş bir insan olabilir. Şu aralar böyle ikilemde çok kalıyorsunuz bu kişiyle alakalı da. Ama gözü de üstünüzde yani. Sanki böyle aranızdaki bağın e, tekrar bir hareketlenmesi var. Yani bir sorun aşılabilir arkadaşlarım. E, ama karşı taraf bir şeyleri böyle çok kabul eden bir insan diyemem. Yani biraz e, inatçı ve fevri bir yapıda olduğu görünüyor arkadaşlarım. Şu aralar bir karışıklık var. Çiçek çıkmış, çok güzel. Bir dağın tepesindesin sanki böyle yükseliş, başarı, e, konumca da yükselişi de sağlayacaksınız. Tepeye doğru çıkıyorsunuz arkadaşlar. Niyetiniz çok güzel çıkmış. Şurada yalnız bir e, hane içerisinde bir surat var bakın. Böyle eve girip çıkmış bir insan. Böyle bir negatiflik bırakmış yakın zamanda bir erkeğin arkasından görünüyor arkadaşlarım. Böyle kulak yapısı biraz büyük. E, hafif de böyle burnu da çıkıntılı gözüküyor ama e, bir kadın suratı arkadaşlar. Böyle negatif bir enerji bırakmış üstünüzde. Hadi bakalım dileklerinizi de tutun arkadaşlar. Aklınızdan ne geçiyorsa olsun.
Nazarınız var. Gözlü göz göz görünüyor arkadaşlar. Ağırlığınız var. Dileğiniz olacak. Bakın kalp çıktı. Şurada çok güzel bir kalp şekli var. Ferah tutun niyetinizi içinizden bu aralar böyle e, düşüncelerinizde olumlu ve dualarınızı da eksik etmeyin arkadaşlarım. Kalpten dilemişsiniz. Aşk konusunda şansınız açılacak. Yani böyle e, ilişki konusunda çok yoğun hissediyorum. Ciddi bir karar alabilirsiniz arkadaşlar. Yani kendinizi böyle kapattığınız bir durum var. Onun içinden çıkacaksınız. E, biraz bu aralar tedirginlik görünüyor arkadaşlarım. Yani hem e, böyle bir şeyleri yapmaya çalışıyorsunuz. Hem de acabalarınız var. Düşüncelerinizde e, bir karmaşa görünüyor. Bir de bir laf dönmüş. Yani böyle sanki sizden bir şey de istenecek arkadaşlar bu aralar. E, parayla alakalı bir konu olabilir. Ailevi bir durumun içerisine girebilirsiniz. Çekilme gibi. A ve S harfleri çıkmış arkadaşlarım. İsminde konuşan bir kişi var. Ortalığı da e, karıştıran bir insan gibi görünüyor arkadaşlar. Güzel bir e, kağıt işiniz var bakın. Ve ucunda da çok güzel böyle sanki e, benim gördüğüm böyle boğa gibi görünüyor. Boğa da güçtür. Paradır arkadaşlar. Devletle ilgili bir işinizde de çözüm olabilir. Yani yakındır. Niyetinizi bozmayın arkadaşlarım. Biraz gözyaşınız gözüktü ama yani içinizde de akıttığınız bir takım durumlar var. Ee, anlaşılmadığınızı belki düşünüyor olabilirsiniz ya da ifade konusunda e, bu aralar kendinizi böyle çok geri çektiğiniz durumlar olabilir. Yani ifade etmek istemiyorsunuzdur ya da e, kırgınlığınız vardır, geri çekilmişsinizdir. Biraz gerginlik göründü çünkü. Dokuzlu bir tarihte de çok güzel bir haber alıyorsunuz arkadaşlar. Böyle ayın on dokuzuna yirmi dokuzuna dikkat edin. Hadi bakalım sorularınızı şöyle içinizden niyetinizi dileyin. Aklınızdan bir ile on arası bir sayı tutun. Bakın arkadaşlar şuradaki gözü görüyor musunuz? Yani kocaman çıktı. İçinde de göz var. Ee, ben bunu biraz göz enfeksiyonu, alerjik reaksiyonlara da yoruyorum. Çok çünkü e, nazar şeklinde evet gözler üstünüzde ama nazara da açıksınız. Biraz da gözle ilgili problemleriniz olabilir. Arkadaşlarım şurada beş gördüm sayıyı. E, net olarak arkadaşlar şu kısımda da sekiz çıkmış. İçinizden geçtiyse bu sayılar, şuna aşk dedim, buna para dedim. E, niyetiniz olacak arkadaşlarım. Şurada da iki insanın kavuşması var. Araya giren bir zaman olmuş, kapı açılmış. İki insan birbirine yaklaşacak. Yüzük de görünüyor dostlarım. Yani ciddiyet kapınız açılıyor diyebilirim. Hadi bakalım şimdi niyetinizi tutun. Sorunuzu sorun. Ben bunun cevabını vereyim size. Enerjiniz geçsin dostlarım. Şuradan seçelim.
Bu biraz daha duruşunuz, sağlamlığınız, e, atacağınız hamlelerde, adımlarda kendinizle alakalı kesinlikle inanın ve güvenin. Kimseyi dinlemeyin arkadaşlarım. Doğru yoldasınız ve hamleleriniz çok güzel olacak. Başarı getirecek size. Parasal durumda bereketlenme getirecek arkadaşlar. E, emin olup hani bir takım böyle hamlelerinizi de ciddi yönde yapacaksınız. Niyetinizi dileyin, sorunuzu sorun arkadaşlarım. Burada e, aslında biraz kendi iç dünyanızdaki sorunlar e, ve düşünceler. Aslında çok sezgileriniz güçlü ve iradeniz de güçlü arkadaşlarım. Hatta e, haberci rüyalar alabilirsiniz. E, içinizden geçen şeyleri de e, olumlu yönde yorun arkadaşlarım. Kimsenin söylediğine takılmayın derim. <coughs> Bakalım şöyle en son içinizden geçen arkadaşlar, dileğinizi, niyetinizi. Bu da birliktelik kartı arkadaşlarım. Bir kutlama, niyet ettiğiniz bir sonuç, e, ailelerin bir araya geleceği bir e, durum olabilir, barışma olabilir arkadaşlarım. Yani sanki böyle yüzünüz gülmeye başlayacak. Ve özellikle arkadaşlar şu on gün içerisinde de e, kafanızdaki oturmayan düşünceler ya da e, kararsız kaldığınız, acabalı acaba dediğiniz e, hamlelerle alakalı harekete geçmek için doğru zaman geliyor arkadaşlarım. Biraz daha e, farklı bir bakış açısı olabilir. Düşünceleriniz değişebilir. Bu aralar e, sezgilerinizde kullanmanızı tavsiye ederim dostlarım. Umarım güzel şekilde gelişmeler olsun. Hepinizi çok seviyorum. E, beğenen elleriniz dert görmesin. Güzel haberlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.